Arkadaşlar, bugün sizlerle Among Us oynayacağız. Online'e basalım. Online yani find game. Hemen bakalım, şuna gelelim. Aa, dolmuş. Hemen buna gelelim. He. Ninni. Ben ninni. Ninnemi istiyorum. Ninni. Aha, başladı. Neyse, bakalım ne olacak. Ama ay, masum diyorum. Katil katil. Sarıyız gördüğünüz gibi. Bakalım. Evet, tamam. Tamam. Hele hele tamam, anladım. Tabii ki de anlamadım. Ben dünyanın en şapşal adamıyım. <laughs> Arkadaşlar, bir şey diyeceğim. Kanalımıza like atıp abone olursanız bizlere yardımcı olabilirsiniz. Among Us videolarından daha çok istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Evet, Karya'yı ben öldürmedim. Ela'yı ben öldürdüm bakalım. Gördüm sarı. Aa, görmüş. Not me. Yemin billah değilim diyeceğim. Tabii böyle yaparak. Yemin. Şu siyaha oy verelim. Aha, siyah gitti. Oh oh, canıma da değsin. Oh oh, canıma da gitsin. Oh oh. Evet arkadaşlar, bir tur daha oynayacağız ve sonra da Brawl Stars'a geçeceğiz. Değil mi? Değil mi Göktürk?
Evet, merhaba, ben YouTuber Göktürk. Benim de kanalım var. Kanalımda da Göktürk'ün Lego Dünyası. Takip edin. Ben de artık kameramanım. Evet. Çınar, hadi oyna bakalım.
Masumuz gördüğünüz gibi David 004 çıktı az önce. Durun. Allah. Allah belanı versin.
Başka videoda geçtim. Ama Brawl Stars'ı belki isterler. Tamam. Abone. Biz burada bir toplantı yapıyoruz. Tabii oyunda değil. Biz böyle kameranın arkasında bir şeyler konuşuyoruz. Ela Beyaz şöyle demiş, yani Ela Cerplacak. Ne bu arkadaşlar? Cerplacak'ın ne demek olduğunu bilenler lütfen yorumlara yazsın. Yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarınıza kalp bırakacağım. Brown Bear.
Çınar, ama bizim büyük bir hatamız var. Yorumlarımız kapalı.
Aa evet, ama açamıyoruz daha.
Evet arkadaşlar, böyle bir sıkıntımız var. Siz sadece videoya abone olup like atmayı unutmayın. Bizim için yeter arkadaşlar. Hadi oyuna devam edelim Çınar.
Bildiğinizi zaten oradan anladım. Bilmeyenler ise kanala abone olup like atar. Bir şey diyeceğim size, bir şey diyeceğim. Şöyle bir şey biliyor muydunuz? Abone olup like atarken abone olduktan sonra zil tuşuna basıp sonra da tümüye basmayı unutmayın. Evet. Ölürsek Brawl Stars'a geçeceğim. Aman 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 aman, burada bir kişi var mı? Yok. Ben bir kameralara bakayım. Kim kimi öldürüyor? Tamam. Hadi beyaz. Katil olduğunu kanıtlayacağım.
Çınar bulunmuyor.
Hemen navigasyona gitmemiz gerek.
Çınar, acaba Ela katil olmuş olabilir mi? Arkadaşlar. Evet, elektrikler kesildi.
<gasps>
Ne oldu Çınar?
Arkadaşlar, bir tane katilin kim olduğunu biliyorum.
Kim Çınar? Çabuk söyle arkadaşlara.
Brown Bear.
Brown Bear. Nereden öğrendin?
Çünkü navigasyondaydı kameralardan bakarken ben. Sonra navigasyona gittim. Bir baktım yok. Vent'ten inmiş olmalı.
Sen peki Vent'ten indiğini gördün mü Çınar arkadaşlar?
Biz görmedik ama
Galiba Vent.
Vent'ten girdi bence.
Çınar, suçu sana atıyorlar. Ne yapacağız?
Hayır, bana atmıyorlar.
Ama dur. O zaman bak. Bak bak bak. Bak burada ne yazıyor arkadaşlar? Bak bak bak. Bak. Dark Blue yazmışlar.
Kahverengi.
Dark Blue. Bakın zaten biz de Dark Blue'yuz.
Çünkü daha önceden Brown yazmışlar. Ondan sonra kahverengi olduğunu biliyoruz.
Bakın. İşte Brown katil ama
Kazanırsak söz veriyorum, Brawl Stars o videosu yapacağım.
Evet, kazandık.
Ve Brawl Stars'a giriyorum. O üç kişi benim kuzenlerim, ikisi kuzenlerim. Bu ne be? İlkten bu geldi.
Arkadaşlar, Edgar geliyor. Haberiniz yok. Edgar.
Göktürk.
Evet, bakım molası diyor. Evet.
Ya ne oldu be?
Arkadaşlar ve Çınar, size söyleyeyim. Oyunda böyle yeni bir sezon gelecekse sizi bakım molasına sokuyorlar. O yeni sezonu Brawl Stars'ta yapmak için. Evet.
Arkadaşlar yeni güncelleme geliyormuş. Yeni güncelleme geldiği anda ben hemen bir video yapıp size haberdar edeceğim. Tamam. Bay bay.